Merhaba sevgili yay burcu ve yükselen burcu yay, ay burcu yay burcu olanlar. Şimdi sizlerin de Ekim ayınızı anlatmak üzere karşınızdayım. Bu videoyu çekiyorum ve efendim bakıyoruz hemen bu Ekim ayı içinde en önemli olan 3 tane enerjimiz var bizim. Bu arada mum bitmiş. Hemen mumu tazeliyorum. Hemen videoya 2 dakika bir es veriyorum. Evet, mumumuzu yaktık ve efendim hemen başlıyoruz. Tekrardan konuşmaya. Mumumuz sönmüş ve yay burcuna da denk gelmiş bu. Kanalıma abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum ve biliyorsunuz Neslihan Şirin Instagram hesabıma da hepinizi bekliyorum. Çünkü Instagram hesabımda günlük böyle rutin paylaşımlar yapıyorum. Harika güzellikler var. Evet, harika. Çünkü orada gündelik hayatımı da paylaşıyorum. Neler yapıyorum, ne ediyorum merak ediyorsanız oradan da beni gün be gün storylerden takip edebilirsiniz. Evet, şimdi hemen bakıyoruz efendim, bakalım sevgili Yay burcunun Ekim ayı nasıl geçiyormuş? Biraz kısıtlılık var. Evet, biraz yine böyle olumsuzluklar mı diyelim? Hayır, gayet güzel. Olumsuz hiçbir şey görmüyorum. Tabii ki kendi içsel olarak bizim üzüntümüz olabilir. Bir ruh kapısı açılıyor. Çok güzel. Bunu da anlatacağım tabii ki. Evet. Biz burada, evet, şimdi hemen bunun tartışmasını yapalım. Birincisi mahkeme çıktı. Bakar mısınız? Kısıtlılık çıktı. Geçmişten gelen bir kısıtlılık ve burada kılıç onlusu, biraz üzüntülü ve adalet. Yani ilahi adaletin de vermiş olduğu, şu anda evrenin de biliyorsunuz yay hukuk da demektir. Evrenin adaleti de bizi sanki biraz üzüyor gibi. Şimdi hemen bakacağız. Kartları sağlı sollu çalıştırıyoruz. İlk etapta gördüğüm mahkemenin üstünde kısıtlılık, üzüntü ve adaletle ilgili bu. Şimdi güzel bir şekilde bakıyorsunuz. Değnek üçlüsü, güvenli bir gelecek, zirveye çıktın, dinleniyorsun. 3 olanağın var ve ileriye güneşe bakıyorsun. Eylül, Ekim'in hemen başında bunları yaşıyoruz. Sevgili yükselen yay, ay burcu yay ve güneşi yay olanlar. Para aldı verdi olaylarım var. Ya alıyorsun ya toplu para geliyor, kredi geliyor, bir şey geliyor. Sen de paralarını alıyorsun, ödemelerini de yapıyorsun ama. Bu arada adalet dedik. Adaletle ilgili bakın. Bu taraftan çalıştırdım mı içsel olarak üzülüyorsunuz ama şurada para prensi var. Gayet güzel sizlerin bir teklif alacağını anlatıyor.
Ve burada ateşlerin, pardon, para prensi toprakların güvenilirliğini anlatıyor. Ve denge kartı çıkmış. Biraz dengenizde denge uyum kaydıysa da Ekim ayı içinde bu denge uyumu buluyorsunuz. Sizlere güzel bir yine kılıç kraliçesi çıkmış. Bu bizim soğukkanlı kararlar aldığımızı, soğukkanlı davrandığımızı anlatıyor. Ve tabii ki kılıç kraliçesinin verdiği kararlarla birlikte ya da ilişkimizdeki bir farklı kişiyi öğrendiğimizde ya da tahmin ettiğimizde biraz böyle üzülüyorsunuz, yerlerde sürünüyorsunuz. Geçmişte de aynını yaşamışsınız. Bu size artık travmalar şeklinde dönebilir. Ve bir kadın, Azize, anne çıkıyor. Belki anne derdinize elzem oluyor. Onunla ilgileniyorsunuz. İnançlı bir insan ama bakın ilişkilerde farklı bir enerji demektir. Buna da dikkat edelim. Bunu illa söylüyorum. Sevgili Yay burcu, burada yine kısmetli teklifler alıyorsun. Dengeli, düzenli gidiyorsun ve güzel geleceğe bakıyorsun. Bakın buradaki kart bunu anlatıyor. Sürekli arayış içindesin, ruh kapısı, değişik arayışlar, Yay burcu biliyorsunuz, spiritüel anlamda da hisleri kuvvetli olan insanlardır, mistik kişilerdir ve burada bir arayıştasın ve bir danışana gidebilirsin. Yani bu bir alim olur, avukat olur, doktor olur, hocan olur, öğretmenin olur. Her ne kimse bir arayıştasın ve bunu rahatlıkla çözeceksin. Kısıtlılık Ekim'in sonuna doğru bir kısıtlılık hissedeceksin. Elin kolun bağlı, hareket edemiyorsun, gerçeği göremiyorsun. Ama normal hayat çok kısa bir zamanda geliyor. Merak etmeyin. Yani burada bir canlılık, bir değnek ası, güzel bir fırsat. Kurudu dendiği anda, kurudu dendiği anda tekrar yeşeren güzel bir yeşillik ve değnek ası. Şans şans üstüne şans gelsin yay burçlarına. Ruh kapısı. Güzel bir spiritüellik, mistik anlamda senin artık böyle nirvana'ya çıkman, gerçekten güzel öngörüler yapman ya da kendinle ilgili farkındalığa varmanı anlatan bir ruh kapısı çıkmış. Mahkeme, iç muhakeme de demektir. Bakın mahkemesi olanlar zaten adalet en sonunda üzülseniz de adalet sizden yana olacak demektir. Güzel bir karar çıkacak. Çünkü para verme alma ve efendim burada güzel teklifler var sağlı sollu. Doğru sözlü, dürüst, objektif olduğunda bütün kararlar senin lehine oluyor. Mahkemeni kazanıyorsun. İçsel muhakeme yap, empati kur, kurtuluş verir, dirilişe kavuşuyorsun.
Olumsuz düşüncelerden kendimi arındırıyor, bağışlayıcı özgüvenle iyilikten aldığım güçle kurtuluşa eriyor ve ruhen zihnen özgürleşiyorum. Ay bu çok harika bir olay. Yani gerçekten ruhen ve zihnen, bedenen özgürleştiğini hissettiğim bir dönemmiş Ekim ayı. Sevgili yay, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar. Burada bizim Ekim'in ortasında tabii ki bir şeyden bahsetmedik sevgili yaylar. Bu ay Ekim ayı içinde 3 tane kuvvetli enerji geliyor. Birincisi 2 Ekim'de bir dolunayımız var Koç burcunda. 16 Ekim'de bir yeni ay var Terazi burcunda. 31 Ekim'de bir dolunay var Boğa burcunda ve bu Ekim özel, yani 2 dolunay bir yeni ay atlatacağımız ve dahi şu anda Başak Burcu yeni ayını da izleyebilirsiniz. Ekim'de çekiyor, çünkü Eylül'de çekiyorum ve 17'si şu an Başak yeni ayında bile ay sonuna kadar, Eylül sonuna kadar etkisi var. Bunları lütfen bakınız. Ve bu bahsettiğim dolunay Ekim ayı içinde olacak dolunay ve yeni ayların videolarını da ayrı ayrı çekeceğim. Kaliteyi ne belirliyordu? Ayın kalitesini yeni aylar, dolunaylar belirliyordu. Lütfen kaçırmayalım dolunay ve yeni ay videolarını. Çünkü size özel burcunuzun ve sizi yöneten gezegenin ve hangi evde geçireceksiniz bunları anlatıyorum sevgili yaydaşlarım. Evet, Instagram hesabım, beni lütfen takipte kalın. Neslihan Sirine. Orada storylerde her gün bir şey paylaşıyorum. İşte her gün. Lütfen benimle olmanızı istiyorum. Neslihan Sirine takipte kalırsanız sevinirim. Neslihan Şirin kartlarından, yani neşe kartlarından almak isterseniz de yine efendim WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Özel danışmanlık isterseniz de yine WhatsApp numaram bu videonun altında bulunmakta. Adaletli, bol adaletli, ilahi adaletin size geldiği, bol gülmeli, eğlenmeli, maceralı güzel bir Ekim geçirin diyorum. Sevgili yay burçlara, yükselen yay, ay burcu yay. Özel danışmanlık isteyenler de WhatsApp numaram yine bu videonun altında bulunmakta. Hoşça kalın.